İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Yemek yiyen herkese afiyet olsun. Hayır, ben YouTube ekranlarına sadece eğlence olsun diye çıkmıyorum. Evet. Nihayet bugünkü görevimiz beynimizin kan akışını tamamen iyileştirmek, uykudaki arteri serbest bırakmak. Bunu yapmadan önce birlikte vertebral arteri kurtarmıştık. Ancak görünüşe göre şah damarı da pek iyi durumda değil. Bu çizimde ne var? Anlatacağım. Yakında öğreneceksiniz. Burada görünüşe göre damarda sıkışıklık var. Ve vertebral arter gibi karotid arter de sıkışabilir. Yaşlandıkça görüşünüzün daha az keskin olduğunu fark ettiniz mi? Gökyüzü artık o kadar mavi değil. Güneş daha karanlık parlıyor. Ruh haliniz daha kötü. İşitme de daha kötü. Kuşlar artık o kadar neşeli şarkı söylemiyor ve onların cıvıltısı kulaklarınızdaki uğultuya dönüştüyse. En kötüsü de ağzınızın tadı yoksa. İlk okulda yediğiniz dondurma bugün satılanlardan çok daha lezzetli ise nerede o eski dondurmalar diyorsanız. Arkadaşlar, organlarımızın işlevlerinin azalması ve tüm bunlar neden oluyor? Çünkü karotid arterimiz beyninize gereken kan miktarını tam olarak sağlamıyor. Onu kurtarmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu videoyu izlemeden önce görme keskinliğinizi ölçün. Bu prosedürü sizinle yaptıktan sonra işitme, görme keskinliği ve tat duyusu iyileşecek. İsterseniz tadını çıkarabileceğiniz bir şeyler deneyin ve bu prosedürden sonra daha lezzetli olduğunu fark edeceksiniz. Bu videoyu beyni ve karotid arteri olan arkadaşlarınıza göndermenizi öneririm. Onlar da bundan faydalansın. Herkesin bilmesi gereken bir şey, karotid arterimizin bazı kaslar tarafından sıkıştırıldığıdır. Hangi kasların olduğunu bilmek ister misiniz? Bu kasların muhtemelen adını bile duymadınız. Bu sternocleidomastoid kası ve sublingual kas ve digastrik kasın arka karnı. Nerede olduklarını bilmek ister misiniz? Gözlerinizden anladım, istiyorsunuz. Sternocleidomastoid kası temporal kemiğin mastoid çıkıntısına ve sublingual kemiğe bağlıdır. İşte onları birleştiren iki kas, çok fazla problem ve çok az bilinen var. Peki stiloid çıkıntı da ne demek?
Şimdi ne olduğunu biliyoruz. Bir çeşit çıkıntı kafamızda, kafatasımızda, işte burada, işte bu çıkıntı, işte bu, işte bu stiloid çıkıntı. Ama burada küçük, farklı boyutlarda olabilir. 3, 4, 5 santimetre olabilir ve bazılarında tamamen buraya, sublingual kemiğe gider ve ona bağlanır. Daha önce sadece çıkıntının boyutunun büyüdüğünde böyle bir durumun mümkün olduğu düşünülüyordu. Ama bilim ve teknolojinin gelişmesiyle manyetik rezonans görüntüleme sayesinde çıkıntının boyutunun büyümesiyle ilgili olmadığı ortaya çıktı. Doğuştan olabilir, yaşla birlikte osifikasyon nedeniyle olabilir, dil altı bağının kireçlenmesi nedeniyle olabilir. Çok sık standart boyuttaki çıkıntı durumları olur. İşte size dil altı kasını siyah renkle işaretledim. Tabii ki buradan daha ince ve yukarıda, işte burada, üzerinde, işte burada bulunur. İşte buraya gider. Bu iki kas ve bu kaslar arasında işte burada geçer, işte bu aralıkta burada karotid arter bulunur. Burada anatomik özelliklere göre farklı varyasyonlar mümkün. Dış karotid arteri sıkışabilir, bu çok korkutucu değildir. İç arter sıkışabilir, bu korkutucudur. Ya da her ikisi de sıkışabilir, bu da çok sevimli sayılmaz. Sonuçları neler? Sonuçları acı olabilir. Hatta beyinde ciddi kan dolaşım bozukluklarına kadar gidebilir. Buna inme denir. İskemik, hemorajik, bu durumda iskemik. Ama biz bunu sizinle yaşamayacağız. Sizinle bunun için toplanmadık. İnme olayı. Bu bizi korkutmaz. Amacımız bunların tümünden sakınmak. Ve öncelikle bu kaslarla daha yakından tanışmanız gerekiyor. Uykudaki arterimizi teslim almak isteyen düşmanınızı yüz yüze tanımalısınız. Bu yüzden onlara daha yakından bir göz atalım. İşte bu iki kas. İşte burada arka karın çift başlı kaslar burada. Ve işte burada dikiş altı kas. İşte bu iki kas burada bulunuyor. Onlar burada alt çene köşesinde bulunuyorlar. İşte onlar burada. Buradaki iki kası görüyor musunuz? İşte çene hariç bu kaslara bakacağız. Ve aralarından bakın bu iki kas arasından. Ve tam da bu yerden arterlerimiz geçiyor.
Dış karotid arterimiz buradan geçiyor. Ayrıca sternokleidomastoid kası tamamen iç karotid arteri ile yan yana bulunur. Ve onlar kısaldığında, onlar spazm olduğunda karotid arterimiz sıkışmaya başlar ki onu serbest bırakmamız gerekiyor. Bu iki kas arasında arter sıkışmaya başlar ve yaralanmaya başlar. Ve sürekli travma nedeniyle arter duvarı hacim olarak büyümeye başlar ve arterdeki kan akışı azalır. Ayrıca bu kasların spazmı nedeniyle arter kendisi sıkışabilir ve kan akışı bozulabilir. Ve bu arka planda hasar yerinde çok sık ateroskleroz gelişir. Arkadaşlar, ne yapmalıyız? Bu durumu nasıl önleyebiliriz? Bu iki kasın spazmını nasıl giderir ve bu arterin sıkışmasına izin vermeyiz? Bunun için bir yol var. Dikkatlice bakın. Arkadaşlar, sizinle birlikte bu manipülasyonu gerçekleştirdiğimizde beynimizin kan akışını iyileştirmek için bu kasların spazmını gideririz. İlk olarak görüşünüzün nasıl değiştiğini fark edebilirsiniz. Eğer birinin kulaklarında bir uğultu varsa ya azalır ya da kaybolur. Ama bu prosedürü birkaç kez daha tekrar etmek gerekecek. Ama öncelikle görüşünüze dikkat edin, daha net hale gelir. Yorumlarda şimdi bu prosedürü sizinle birlikte yaptıktan sonra siz de neyin değiştiğini yazın. Arkadaşlar, bu kaslara etki etmek için çene açıklığı ve çene köşesi arasındaki bu yarığa ihtiyacımız olacak. Bu çok küçük. Ama oraya ulaşmak için önce sternokleidomastoid kasımızı, bu kasın ön kenarını bulmamız gerekiyor. Ve ikinci referans noktamız alt çenenin arka kenarıdır. Bakın, bu resimdeki bu boşluğa ihtiyacımız var. İşte bu iğne benzeri yere ulaşmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, bu kas üzerinde nasıl etki edebiliriz? Öncelikle sadece bu şekilde ona ulaşamayız. Bakın, sizinle iki anatomik oluşum bulmamız gerekiyor. İlk olarak bu sternokleidomastoid kasıdır ve ikincisi işte bu çene köşesi, işte burası arka kenar.
Şimdi başınızı çevirmeniz gerekiyor. Örneğin sol tarafa döndürüyoruz. Sağ elinizle sternokleidomastoid kasının ön kenarını ve arka kenarını bulun. İşte burası çenenin altındaki arka köşe ve tam bu iki oluşum arasında parmağınızla böyle bir nokta bulmanız gerekiyor. İşte burası gerilir. İşte burada hissettiğiniz hasta olan şey çift başlı kasınızdır. İşte o. O daha çok dışarıda gibi görünüyor. Ve ona öncelikle dokunmanız gerekiyor. Bir taraftan ya da diğer taraftan hasta mı yoksa değil mi? Genellikle bir tarafı daha hasta olur. Örneğin sağ tarafım daha hasta ise başımı sola çevirmekte daha zorlanacağım. Neden daha kötü döner? Çünkü bu kas gerildiğinde başımı çevirdiğim zaman uyku arterini sıkıştırmaya başlar. Bu yüzden vücudum bu arteri sıkıştırmamam için başımı daha fazla döndürmeme izin vermiyor. Bu nedenle onu birlikte rahatlatmalıyız. Bu gerginliği ondan almalıyız. Bunu nasıl yapıyoruz? Başımızı çeviriyoruz. Parmağımızı işte bu boşluğa çene ve sternokleidomastoid kası arasına koyuyoruz ve işte bu şekilde bu hasta kasın üzerine bastırıyoruz ve 3 saniye boyunca basınç uygulayıp gevşetiyoruz. Bir kez daha bastırdık ve gevşettik. Döndürmek şart, döndürmeden kasa ulaşılamaz. 3 saniye bastırıp gevşettik. İlk sefer çok acı verici olabilir çünkü kası hiç kullanmadınız. Çok gergin. Bu nedenle ona çok baskı yapmayın. Yani hafif bir ağrı olmalı. Bunu bir seferde yapmanız gerekmez. Bu işlemi bir hafta boyunca yaparsanız o zaman rahatlar. Bastırın, bırakın. Bastırın, 2-3 saniye tutun, bırakın. Bu anda görüşünüzün netleşmeye başladığını fark edebilirsiniz. Ve eğer kulaklarınızda bir uğultu varsa, uğultu, çıtırtı, hışırtı, bu da geçebilir. Önemli olan aşırıya kaçmamaktır. Eğer çok çok fazla gergin bir kası zorlarsanız orada bir ödem oluşabilir. Ve bunun sonrasında belirtiler artabilir. Buna gerek yok. O yüzden ilk seferinde dikkatlice yapın. Her iki yöne de. 3 saniye boyunca bastırıp gevşetin. Tekrar tekrar yapın. Ve bu şekilde bu iki kasın spazmını giderir ve beyin durumunuzu iyileştirirsiniz, basıncı giderirsiniz, karotid arterinizin sıkışmasını giderirsiniz. Bu prosedürü gerçekleştirdikten sonra renklerin ne kadar net olduğuna dikkat edin. Dondurmayı bir kez daha deneyin, daha lezzetli olacak.
Tüm tanıdıklarınıza, arkadaşlarınıza, kartoid arteri olanlara, bir beyni olanlara bu videoyu göndermenizi, paylaşmanızı öneririm. Böylece onlar da durumlarını iyileştirebilirler. Bunu yaptıktan sonra neler olduğunu yorumlarda paylaşın. Ve haydi başlayın, egzersiz yapın. Yeni videoyu beklerken eskileri izleyin, beğenip yorum yapın, sporla ilgilenip anne babanıza yardım edin. Görüşürüz.